Ârefe Günü Yapılacaklar. Ebu Hureyre'den radıyallahu an nakledilen haberde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimse Arefe günü öğle ile ikindi arasında 4 rekat namaz kılsa, her rekatinde bir kere Fatiha ve 50 kere İhlas surelerini okusa, Allahu Teala ona 1000 kere 1000 sevap yazar. Kur'an-ı Kerim'den okuduğu her harf için cennette ona bir yüksek derece verilir. Her derece arası 500 yıllık yoldur. Her derece arası 500 yıllık yoldur ve her harf için ona 70 huri verilir. Her birisi için yakuttan 70.000 sofra, her sofrada yeşil kuşetinden yiyecekler vardır. Etin soğukluğu kar, tadı bal ve kokusu misk gibidir. O eti ateş pişirmemiştir. Başladığı zaman bulduğu lezzet ve tatlılığı yemeğin sonunda da bulur. Bıkmak olmaz. İsteyerek, severek yer. Sonra o kimseye kanatları yakuttan, gagası altından bir kuş gelir. 1000 kanadı vardır. Benzerini dinleyenlerin duymadığı güzel bir sesle Arefe günü ehline merhaba diyerek seslenir. Sonra o kuş, o kimsenin yanına düşüp kanatlarının her birinin altından 70 türlü yemek çıkarır. O yemeklerden yer. Sonra o kuş Allahu Teala'nın izniyle silkinip uçar gider. O kimse kabrine konulunca Kur'an-ı Kerim'in her harfi ona öyle bir nur ile ışık saçar ki, o kimse o anda Beyt-i Şerif'in etrafında tavaf edenleri görür. O, Ya Rabbi, kıyamet kopsun, kıyamet gelsin diyerek bir an evvel kıyametin kopmasını ister buyurdu. Seyyid Abdülkadir Geylani, Kuddise Sirruhu, Gunyetü't Talibin, sayfa 335. Arefe Günü Duası. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Arefe günü en ziyade şöyle derlerdi: La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Ömer Muhammed Öztürk, İbadet Takvimi ve Dualar, sayfa 77, 8 Temmuz Mevlana Takvimi.